Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün çok eğlenceli bir oyunla karşınızdayız. Babam bize bir yani bir duyu organlarımızı söyleyecek. Mesela ağız. Biz ağzımızı dokunacağız. Sonra gösteriyor. Sonra bir anda elimiz bardakta dediğinde bardağı ilk kapan kazanıyor. Böyle bu oyun.
Hadi başlayalım o zaman. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Başla.
Eller ağızda. Eller kulakta. Eller burunda. Eller kulakta. Eller bardakta.
<laughs> Tamam. Bardağı yamulttun Talha.
Anne ya biraz daha orta.
Tamam hadi şimdi.
Eller gözde.
Gözde.
Eller burunda. Eller kulakta. Eller ağızda.
Karıştırdım.
Eller bardakta.
<laughs> Erva.
Bak bana kaptı.
Tamam. Erva. Tamam koy. Hadi devam.
Eller kulakta.
Bak.
Eller ağızda. Eller kulakta.
Aa, <laughs> kulak burun yaptı.
Eller bardakta.
Erva kaptı.
Erva.
Aferin kız sana.
Erva kaptı. Aferin. Erva iki, Talha bir, anne sıfır. Evet.
Eller ağızda. Eller kulakta. Eller burunda. Eller ağızda. Eller bardakta.
Ay Erva kaptı.
Bekle bir şey diyeceğim.
Talha. Hadi bakalım. Tamam haydi devam ediyoruz. Hadi.
Bekle.
Talha videodayız anneciğim. Evet.
Eller kulakta. Eller ağızda.
<laughs>
Eller kulakta. Eller bardakta.
Ya Erva bu işi çok iyi yapıyor.
Erva kaç oldu? Üç mü oldu?
Evet hadi. Hadi.
Ben çeviririm.
Üç hadi bakalım çevirebilecek misin? Hadi.
Eller ağızda. Eller burunda. Eller kulakta. Eller bardakta.
<laughs> Hayır abi kazandı.
Ben kaptım.
Bak abi kazandı. Talha iki, Erva üç. Hadi bakalım.
Eller ağızda. Eller burunda. Eller kulakta. Eller bardakta.
<laughs> Tamam Erva.
Tamam.
Kaybetti.
İyi böyle.
üç üç oldu.
Valla.
Bardağı ne yaptınız öyle? Dur düzeltelim dur. Evet hadi son kez hadi.
Hayır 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 söyleme söyleme.
Tamam hadi bir, iki, üç söylesin baba. Bekle.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Tamam hadi.
Eller ağızda. Eller kulakta. Eller burunda. Eller ağızda. Eller bardakta.
<laughs> Ben kaptım. <laughs> Hadi bay bay yapalım mı?
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.